Sen de var ya, yemin ederim gram beyin yok.
Ya sana ne lan geri zekalı oyun oyununu.
Oo.
Sik kafalı.
Oy söze bak.
Bir şey diyeceğim, sık kafalı denmez, ayıp.
Ayıp
evet, ya, çok ayıp.
Aa, özür dilerim.
Geldi,
O zaman kafalı.
Tamam heh, aferin.
Tamam ben dönüyorum. Şu an tırım var mı arkada kalan?
Gel
Yok, gene gene ben ilk geliyorum.
Eray sen
lazım bu arada gerçekten. Ben biraz yavaş.
Gel Baturay. Sana yolu açacağım. Koş Mert. Ben yolu açıyorum.
Uçtu, okey. Şimdi Baturay önden git. Baturay önden git sen.
Oğlum ben
İstediğin kişi önden gidebilir. Şu an hiçbir işine yaramıyor.
Ha tamam, ambulans. Ambulans. Ambulans kim bu önümdeki?
Benim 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 benim.
Ambulans ambulans vurmayın.
benim,
Nedeni ailesi var içinde.
Önden git ambulans.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. gidiyorum.
Hadi hızlı hadi yetiş yetiş yürü. Kimse kalmamış ki zaten.
Berk yapma, Berk yapma. Berk.
Ay, Yap hareketini.
Ben geçtim.
Berk lan niye keyif alasın ya?
Checkpoint'i takip edin.
Baturay!
Millet çıldırıyorlar.
Ne yapayım? Seke seke gidiyordun.
Gelin nedeni gel.
Ben ill illegal bir Vito'ya oldum.
Nasıl yani?
Torbacı Vito'su gibi bir şey bu.
Oo abi ya.
O ne kanka?
Eray anam.
Eray yol açıldı.
Allah kahretsin.
Eray. Adamlar ne kadar güzel bak koordine oldu.
ya,
Biz de koordine olsak ya. Hadi be kardeşim.
Yılların emeği bu.
Bütün chat toplandı burada kral
Eray mal mısın?
Var ya bak.
Aa Eray Eray Eray.
Ananı ya.
Ebo gel Ebo,
destek veriyorum sana. Destek veriyorum.
Eray bana biraz
kırmızılı. Aslanlar geliyor.
Eray yapma Eray. Eray yapma.
Playlist bizde
Oğlum haritayı göremiyorum.
Enes Batur niye bu kadar uvu konuşuyor lan?
Playlist artık bizim.
Rahat bırak, rahat bırak.
Playlist artık bizde Enes Batur, git buradan.
Beyler beni zorbalıyorlar, ne olur yardım edin. Beni zorbalıyorlar.
Git buradan.
Ya Baturay ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Eray video YouTube'a
ben düştüm ya Ercan'dan.
Zorbalıyorlar.
Sana bir şans veriyorum. Gel arkamdan sana yolu açayım.
Kral bir siktir git ya. Önden git, evet evet evet.
Kral bir siktir gitme.
Hayır hayır sana değil o. Ebo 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 sana değil.
Tamam eyvallah. Arkamda dur.
Tankı yar, tankı yar. Of.
Sert ne var
Çok iyisin, çok iyisin.
Arkamda dur.
Nereye vuruyorsun?
Arkamda.
Yıllar sonra Ebonivon Enes Batur'un önünü açıyor.
Geç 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 geç.
Gel.
Hadi tanklar gidin.
Kral bir.
Ben ambulansım şimdi. Kim
bir saniye, bir saniye.
Ambulansın arkasında kim var bana onu söyle.
Amına koyayım.
<laughs> O yine uçuyor.
Hoşko bizi attılar ya.
Ambulansın arkasında kim var?
Allah
Kimi taşıyorsun?
Şimdi kırmızı e, Mami Mami arkandayım. Mami arkandayım.
Ben atma, ben atma.
Kucağımdaymış atacağım. Ah be atamadım.
Mami yar, Mami.
İyiyim, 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 iyiyim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Mami yar arkandayım.
Abi bu tanklar ateş edemiyor mu?
Keşke ya.
Görüşürüz Toşko.
Mami hadi Mami.
Atma lütfen atmayın.
Arkandayım, arkandayım. Git gaza bas biraz.
Biri benim götüme girdi.
Bu kadar gidiyor bu kadar.
ya Baturay gelip götüme girdi ya.
Sakın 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 sakın.
Eray çabuk, Eray geçiyor, Eray geçiyor.
Ne olur, ne olur, ne olur hasbul.
Ananı ben nasıl düştüm lan?
Ya Eray, Eray sal, Eray, Eray yetişemeyeceğim. Eray amına koyayım ya.
Ben tepki olarak dedim. Tepki olarak dedim.
İyi bok yedin. Onuncuyum.
Bak çok ağır konuşuyorsun ha.
Ya beyler bunu.
Hayır kaç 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 kişi e,
Aa ne oluyor?
O ne lan, suratıma girdi.
Ne oluyor bana?
Kaç kişi kazandığında bitiyor boys?
Kanka altı kişi.
Boys.
Boys ne amına koyayım?
Voice moice.
Boys.
Kangals.
Ayıp oluyor boys falan.
Gel gel dur. Bunu atayım.
Baturay ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Gel
Ben gerçekten
Ben, ben sana yapacağım ama.
Oğlum vallahi geçemiyorum, billahi geçemiyorum. Birisi yardım etsin ya.
Arkama gel, arkama gel. Bekle tankın arkasına geç.
Tekerleği bana vurdu.
Baran kuş.
Gel gel.
Biri tekerleğimi aldı.
Çok iyi, çok iyi, güzel. Mert, Mert niye Mert niye bana girdin?
Ne
Bak tek ambulans benim, tek ambulans benim.
Ben orayı açtım kanka.
Ne olur biraz gideyim. Heh, tek ambulans benim. Gelme.
Ya.
Ya ben niye-
Gelme, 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 gelme ya.
Varız,
Korkudan düştü yine bak.
Oğlum önümü kapatmış çünkü.
Emir.
Geliyorum, geliyorum.
Penguen kafalı.
Böyle gideceğim.
Ne var lan? Sensin o orospu.
Böyle yapacağım.
Hey.
Mert, aa,
Böyle yapacağım. Böyle başaracağım.
Berk arkandayım.
Kim geliyor?
Biraz yetişeyim, biraz.
Gel buraya. gel buraya.
Geliyorum, geliyorum Enes.
Yapmayın.
Sarı, sarı kimse özür dilerim.
Lan arkama gel diye yaptım. Baturay attı seni. Ha tamam düşmedin. Tamam.
Lan nasıl ıskaldım Eray sen?
Ya oğlum!
Bilerek yapıyorsun abi.
Canlı
Bilerek yapıyorsun.
Oğlum! Oğlum! Oğlum!
Baturay'ın memesi sarkıyor.
Aa!
Allah Baturay.
Hobbit, Değil miyiz?
Memeleri.
Oğlum birbirimize
Kanka,
görmedim.
karşı kapışmıyoruz mu ya?
Ya Koşku siktir git.
Biri şey yazmış.
Mert Eren Rage.
Oyunda bile sarhoş ya.
Oha Enes Batur alkol içmiş.
Çeki büyütemiyor muyum ben?
Tak! Kim var söyle. Arabada kim var oğlum söylesene.
Bak diye düştüm bak.
Niye konuşmadın?
Niye konuşmadın diyor.
Hayır ya.
Niye konuşmadın? Nasıl konuşmadın?
Yok ya.
Osko sen bu oyun için yaratılmışsın kanka.
Abi bela mısın?
Beyler bir şey diyeceğim. Ne olur. Ne olur salın ya.
Ya uzak dur benden.
Ne oldu, ne oldu?
Üstüme üstüme sürüyor ya.
Geçemiyorum.
Gel hadi madem, gel, gel.
Ha, önden iki tane.
Baturay, Baturay, sola geçiyor, ikimiz
Bak geçirmiyor. Birileri, birileri komple kurup beni geçirmiyor. Mert, Mert. Geç sen.
Herkes kendi sağından.
Baturay, yan yana gel.
Herkes kendi sağından.
Baturay, yanıma gel.
Geliyorum, geliyorum.
Ha, bak böyle gel.
Tank alıp geliyorum.
Yanında ilerleyeceğim bir saniye. Heh.
Hadi beyler, hadi beyler.
Bir yan yana kanka.
A- a- hastaneye ulaştırmaya çalışıyoruz.
De geldim, ben de
Vurun onlara, vurun onlara.
Vallahi dönmüyor. Vallahi dönmüyor bu. Vallahi dönmüyor bu.
Vurun onlara.
Daha büyük geldi, daha büyük geldi, daha büyük geldi.
Geçeceğim. Bekle yandan geçeceğim.
Kanka dokunmayalım. Ha, tamam.
Bekle. Oğlum adam versin ambulansı artık.
Beyler sakin olun. Sakin olun.
Belamızı sikecek, belamızı sikecek.
Vurma vurma.
Öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben götümle bir ben götümle bir vurdum Baran'a.
olmaz.
Cik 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 diye.
Enes sen kaldın, haberin olsun abi.
iki bin lira için vurdum sana. Beyler konvoy yapın en önden aynen. Yar böyle en önden.
Selamun aleyküm gençler.
Borcunu öde.
Selamun aleyküm.
Ya senin, Senin ben amına koyayım ya.
Beyler bunlar geliyor.
Oo.
Allah kahretsin, kendi kendime düşüp duruyorum ben ya.
Ben de.
Bu önümden gelen kim?
Gel Enes, Enes gel.
Ambulansla radyo da çalışmıyor.
Enes gel.
Önümden gelen hoş kom. Neyse atladım.
Enes Batur'un şu an ambulansın.
Açacağız yolu
Ya beni itme, beni itme.
Ambulansın içinde Enes Batur'un gençliği var.
Ben yardım için buradayım ya.
Siyah- siyah arabalar, siyah arabalar.
Yardım et dur bir saniye dur. O kadar yaklaşma. O kadar yaklaşma.
Yapma amına koyarım yapma.
Koşko.
Olur.
Hey ayıp kanka.
Baturay sakin olun beyler, sakin olun ya.
Bekle, ellemiyorum zaten.
Bir dakika bir dakika.
Ya ben niye bu geçiş noktasında en salak aracı oynuyorum? Ben daha çok gerideyim ben. on birinciyim.
on bir kişi.
Kral bir
Bu ne?
Oğlum
Baran, Baran.
Beyler beyler en sağdan gidiyorum. Gelmeyin ne olur ne olur. Ne olur ne olur.
Kral.
Atma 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 adam atma.
Biraz değişeyim.
Bir ambulansı versin.
Araba değişeyim yani, anladın mı?
Aynen. Evet evet.
Ha şimdi yarrağı yemediniz.
Sağdan geliyorum.
Şimdi sıçmadınız mı?
Yapma.
Kanka boost aldım vallahi vurmadım.
Dur, dur.
Bir saniye bir saniye.
Dur şunu değişeyim.
Ben zaten buradaydım.
Dur şunu değişeyim.
Ben zaten buradayım Baran'ım.
İtme, itme, itme.
Baturay'a vurun, Baturay'a vurun, Baturay.
Hayır hayır şunu değişeyim vallahi. Çok uzun süre kaldı.
Baturay geç, Baturay geç, Baturay geç.
Amına koyayım, ne olur lan.
Geç hadi geç. Geçiriyorum seni.
Niye ittin abi o zaman?
Geri geri gitme.
Ya aptal sen benim üzerime sürdün.
Yanlışlıkla oldu dedim, bir izin verir misin dedim, üstüme geldi.
Salak mısın?
Ben buradayım. Ben bok yemerim amına koyayım.
Evet.
Ben yenerim sandım çarpışınca.
Eray başka soru.
Hayır Ramkar'ı çok zor. Yenemezsin yani.
Sarı kim?
Ben
Dur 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 ne olur. Ha, tamam.
TikTok arkadaşın.
Hey, Enes Batur sakin ol.
Hadi ben birilerine de çarpamıyorum, anladın mı?
Geldim arkandayım.
Sürekli aynı araçtayım.
Gelme. Gelme artık Enes Batur.
Bana diyorsun ya.
Gelme artık, önünü mü görmüyorsun? Sen musun amına koyayım?
Hayır. <laughs> Hayır. Önüme hızlandırma geldi araçta. Hızlandırma boost'a denk geldim.
O bir Temo.
Ne yaptın ama bana kaç kere yaptın?
Allah Allah.
Ha yaptın mı?
Yaptım tabii.
Tamam.
Ya Enes ne, neden kanka?
Mert yok oldu ama.
Allah kahretsin.
Hayır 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 Mami.
Sakin sakin gidiyordum amına koyayım.
Allah
Bana gel bana.
Dur geliyorum.
Kral Eray ya.
Baran.
Kanka ben Berke oyunu oynatıyorum bu arada.
Başka sen ne yaptın?
Ben Berke belledim.
Herkes alır saldır.
Şimdi ben buradan giderken herkes uçurabiliyor muyum böyle?
Evet. evet.
Oğlum bu nasıl mümkün olabilir amına koyayım?
Vey, Vey,
Nasıl yaptın lan?
Aa bir şey olmadı bir şey olmadı. Devam.
Çok eğleniyor.
Beyler Enes
vey.
Ne oldu lan?
Adam patladı önümde. Can verdi oğlum adam önümde.
İstemiyorum iki bin lira öldürdü beni amına.
Ben bununla mı takılsam sadece ya kıyamet.
Bırak beni ya.
Checkpoint alma kanka, git gez sen.
Bu kim?
Bir şey yazdı, küfür yok, elim ayağım
Ya sen niye bana vuruyorsun?
Oğlum ben bu arabayla
Baturay, Baturay'ın yemin ederim
İsmi çıkmadı, ismi çıkmadı. Vallahi ismi
ben bu arabayla kimsenin oynadığını görmedim.
garezi var kanka bana. Vallahi garezi var.
çıkmadı. Vallahi ismi çıkmadı. Bu kim dedi?
Oğlum Enes Batur'la Ebony
Oy nasıl geçtim?
İsmi niye çıkmadı ya?
Var ya.
Biri uçtu kanka.
Çok şu.
Do- Dojluyorum artık ya, anlamıyorlar nereye gideceğimi.
Bu ne bu tankla? Ben ne yapacağım bu tankla?
Yan yana gideceğiz böyle kanka.
Beyler aynen tanklıyoruz. Nasıl espri?
Saygılar, ben de tankım, sizdenim, ben de tankım.
Oo çok iyi.
Ne oldu?
League of Legends esprisi.
Eray ne oldu?
Eray'ı taşı, Eray'ı taşı, Eray'ı taşı.
Taşıyın kanka beni. Taşıyın.
İtin, at, Eray'ı itin, Eray'ı itin, Eray'ı itin, Eray'ı itin.
Beni de itiyorsun.
Eray'ı itin, Eray'ı itin, Eray'ı itin. Eray'ı getirme, Eray'ı getirme. Eray'ı getirme. Hayır, Eray'ı getirme. Hayır, Eray'ı getirme. Eray'ı getirme, Eray'ı getirme.
İyisiniz, iyisiniz.
Devam.
Eray'ı geçirme, Eray'ı geçirme.
Kanka hayır. E Enes bak yapma.
Hayır ya.
Şey yapayım mı?
Bekle, Kanka, Ananı bu ne?
Rampa, rampa. Ya amına
Böyle geçeyim, teşekkür ederim.
Bekle, ben nasıl yolu kapatıyorum?
Can gideyim, hayır.